Şimdi sarı otobüsümüzde Anıtkabir'e doğru yol alıyoruz. Ben de bir taraftan elimde navigasyonla sevgili sürücümüz Önder Bey'e rehberlik ediyorum. Önder Bey, bu Mevlana Bulvarı boyunca devam edeceğiz. Tabii çok önemli bir gün. Bugün sevgili Peygamberimin doğum günü. Aynı zamanda bugün güzel Atatürk'ümün söylevini mecliste okumasının yıl dönümü. Bugün atamın huzuruna çıkıyorum. İki Mustafa'mızı, Hazreti Muhammed Mustafa'yı ve Mustafa Kemal Atatürk'ü bugün anıyoruz, yad ediyoruz. Onlara sevgi, saygıyla, hasretle çalışmalarımız hakkında bilgi veriyoruz, vereceğiz. Otobüste sevgili ateş böceklerimiz var. Hemen karşımda en genç ateş böceklerinden Haluk abim oturuyor, Hıfzı Haluk Velidedeoğlu. Hemen kameramızın arkasında genç ateş böceklerimiz var, hocalarımız var. Otobüsümüz bu kadar insan alıyor. Zaten şehirler arası yolculuklarda otobüste insan olmayacak. Ben olacağım, sevgili kaptanımız olacak. Böylece Türkiye turumuz bugün başlamış oldu. Cuma günü gelmiştik Ankara'ya. Dün güzel bir gün geçirdik Ankara'da çeşitli faaliyetlerle. Bugün de atamızı ziyaretle resmi olarak Türkiye turumuza başlıyoruz inşallah.
Çocuklar, Atatürk'ün huzurunda olmanın gururunu yansıtın bakışlarınızda. Mutluluk ve gurur.